Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Bu sesli mesajın ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Ulaşmak istediğimiz kişinin telefonu çekmediğinde aldığımız cevap bu. İşte İstanbul Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde yaşayan bir yakınınıza ulaşmak istediğinizde sürekli aldığınız cevap da bu. Çünkü şebeke yetersiz olduğundan mahallede cep telefonu çekmiyor. Bölge halkı ise artık isyanda.
Alo. Alo.
Çekmiyor ki buralarda. Telefon çekmiyor. Hiç çekmiyor.
Adam diyor daire keşke almasaydım, satıp gideceğim diyor burada. Şebeke çekmedi. Şu bölge komple çekmiyor.
Çeken yere kadar gidiyoruz. Çekmiyor ki buralarda. Telefon çekmiyor. Hiç çekmiyor.
İsyanlarında haklılar. Çünkü bu mahallede uzunca bir zamandır cep telefonu çekmiyor.
Acil durumlarda uzaklaşıp evlerden görüşmeler yapıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Telefon hepimizin olmazsa olmazı. Hayatımızı kolaylaştırıyor, uzakları yakın ediyor. Ama bu dediklerim Sultan Gazi Yunus Emre Mahallesi için geçerli değil. Çünkü burada yaşayanlar telefonla görüşmek için evlerinden çıkıp adeta küçe kapmaca oynuyor.
Şimdi evde internet çekmiyor. Bu çöpün kenarına ya o köşeye geliyoruz, ya sağa gidiyoruz, ya sola gidiyoruz ama evde çekmiyor.
Görüyorsun işte. Arıyor şu anda. Bak telefon çalmıyor.
Üstelik esnaf da durumdan oldukça şikayetçi. Çünkü şebeke yetersiz olduğundan post cihazları da çalışmıyor.
Çoğu zaman dalgamıza geliyor, şey çekmiyor. Müşteri alıp gidiyor. E, post cihazı çekmediği için dışarı çıkartıyoruz.
Camın önünde dahi konuşamıyorum. Giriş katta oturuyorum. Beşinci katta bile çekmiyor. Mahalle komple çekmiyor. İnternet zaten çekmiyor.
Terasta bir başta telefon çekiyor, öbür başta yok. E ben oradayım, telefon çekmiyor, ulaşamıyor adam bana.
Telefon da
Şu an telefonunuz çalıyor, bakın.
Çalıyor ama çekmiyor. Alo, alo.
Telefon çekmiyor.
Çekmiyor. Gidip geliyor.
Aslında sorunun çözümü için bölgeye baz istasyonu kurulması fikri ortaya atıldı. Ama...
Baz istasyonu istemiyoruz. Baz istasyonuna karşıyız.
Yetkili mercilerin gerçekten yardımcı olmasını istiyorum.